Evet. Evet arkadaşlar, Sarp'a bir oyuncak aldık. Bakalım bu kutudan ne çıkacak?
Ne çıkacak?
Sarp'a ne gelmiş? Bakalım bir açalım bakalım.
O büyük.
Kocaman bir şey var herhalde oğlum bunun içinde. Ha, ne çıksın istiyorsun? Ne istiyorsun? Böyle kocaman bir ev gibi bir şey çıkacak şimdi bunun içinden. Bakalım bakalım. Bakalım.
Araba çıkacak onun içinden.
Hayır, bakalım göreceğiz.
Araba.
Sürpriz. Sürpriz. Sen de yardım etsene. Tut alttan, tut alttan. Tut alttan. Evet. Bakalım. Bakalım. Evet, o neymiş? O şeması. Onu yırtmayalım, tamam mı anneciğim? Ona göre yapacağız şimdi bunu. Elindeki kağıdı ver Sarp. Ne yaptın o kağıdı oğlum?
Ver bakalım oğlum.
Tamam, ver bakalım onu. Hadi bakalım.
Ver babacığım.
Bakalım. Nasıl bir şey olacak bu şimdi? Görelim. Böyle kocaman bir şey Sarp. Gel bakalım.
Ben de çıkayım mı?
Gel bakalım. Görelim bakalım şimdi bunu. Bunları tut bakalım. Bakalım bu nasıl bir şey olacak şimdi görelim. Aa, Sarp bu ne kadar değişik bir şey. Evet, şimdi biraz sonra Sarp'ın boya kalemlerini de alacağız. Bunun üstünü güzelce boyayacağız. Getir anneciğim o parçaları bakayım.
Buraya mı?
Getir, evet buraya. Getir anneciğim.
Getir annene ver. Hayır, içine değil, annene ver.
Bana ver, bana ver. Bende dursun.
Götür annene.
Lazım olunca benden iste, ben size vereyim. Tamam mı? Hadi.
Burada mı?
Ver bana. Ver oğlum. Ver. Aferin.
Bu böyle sanki böyle açılıyor.
Evet, sanki onun kapısı böyle. Sen oradan gireceksin, çıkacaksın, tamam mı? Ama şimdi değil, bitsin ondan sonra.
Oy.
Bakalım, dur bir dakika. Şimdi bunları al bakayım. Bunları al oğlum. Sen bunları elinde tut, tamam mı? Şurada bekle. Şimdi babam bunları senden isteyince vereceksin. Hayır, şimdi değil, sonra gel buraya. Gel anneciğim, burada bekle. Burada bekle. Heh, bakalım şimdi nasıl oluyor bu.
Aldım.
Dur anneciğim, bekle.
Tamam oğlum.
Bekle. Dur, az kaldı, bitsin. Bitecek şimdi, bak böyle bunları yerlerine geçireceğiz. Ondan sonra çok güzel olacak bitince.
Buraya mı?
Bilmiyorum, bakalım bir kurulsun. Kuralım.
Ha? Bunu yüzük hepsi.
Saat dur oğlum. Bunların üstüne oturma.
Şimdi parçaları ne yer?
Evet, şimdi parçalarını yerleştireceğiz. Sen vereceksin teker teker, tamam mı?
Bunlar mı?
Evet, gel bakayım. Göster bakayım neymiş onlar.
Bunlar
Neymiş onlar bakalım.
çubuk.
Evet, çubukları, onları sakın yırtma, tamam mı? Bakayım. Evet, sakın yırtma onları. Onlar bize lazım olacak şimdi. Evin tamamlanmasında onlar olmazsa bitmez.
Bak bunları da getir.
Evet, onları da getirdim. Aferin oğluma. Evet, bekle şimdi. Bak bak ne kadar güzel oluyor. Bak çatısı bitiyor, gördün mü Sarp?
Böyle
Bak ne kadar güzel oldu.
nereye diyor? Nereye?
Onlar nereye yapılıyor bilmiyorum. Dur göreceğiz şimdi beraber. Bitsin. En sonunda göreceğiz nereye yapıldığını.
Bak bunlar.
Evet. Bakalım.
Aa, çubuk.
Hı hı, bak şimdi.
Ama bu sen sanki orada. Aa, bak ne
Dur bakalım. Dur girme.
Dedim.
Bak oğlum. Bak oğlum. Bak tamamlandı. Çok az kaldı, gördün mü?
Ver bakayım şunu.
Ver oğlum onu da.
Kırmadan.
O nerenin parçasıymış bir görelim bakalım.
Tutma bunları. Bunları. Baba ben sana bir tane.
Efendim babacığım. Evet babacığım. Dur bakalım.
Gel bakalım sen ne yapıyorsun onlarla? Hı?
Bu bir.
Evet.
Bu buraya mı tıklıyor?
<laughs> Bilmem, oraya mı takılıyor bilmiyorum ki.
Buraya mı?
Nereye takıldığını ben bilmiyorum.
Babam bunları sana bunları bir tane. Bir tane.
Sarp, ne yapıyorsun? <laughs> Bak bakayım buradan. Bak bakayım şu küçük pencereden. Uhu. Ne haber? İyi misin?
Bu buraya kapanmıyor.
Kapanır kapanır. Dur, yapacağız, daha bitmedi ki. Bak bakayım bana, gel bakayım.
Yukarıdan mı?
Hı hı. Şu camdan bak bakayım azıcık. Ne yapıyorsun? <laughs> Dur bakalım, daha yanları kaldı. Azıcık bir şey kaldı. Bitti.
Anne.
Efendim?
Bu içinde mi gözük bu?
<laughs> Evet.
Ya. Babam. Şimdi bundan
Tamam, şimdi onu kapatacağız. Yalnız onu da yapmamız lazım. Yapalım bir. Onlar neymiş?
bak bak.
Evet.
Ben bunu parça.
Evet, onlar onun parçaları. <laughs> Bak bu devam et. Bak yine var. Devam et.
Sarp beğendin mi oyuncağını? Bak bu da kapısı. Kapının kulpu herhalde bu da. Hoppa. Sarp bak bakalım. Bitti. Bak gördün mü? Her tarafını yaptık. Gel. Bak şimdi.
Böyle görelim.
Evet. Boya kalemlerin. Şimdi bunu güzelce boyayacağız. Tamam mı? Nereden başlayalım boyamaya?
Orada.
Getir bakalım boya kalemlerini. Hadi. Tamam bak. Kapattık kapısını da. Ne kadar güzel oldu. Öyle mi boyayacaksın? Oraları istersen mavi yap. Tamam mı? Bak mavi al eline kalem. Burası.
Düzgün boya babacığım.
Şurasını boya bakalım. Gel bakalım. Şurasını maviye boyayalım. Tamam. Boyayalım güzelce. Heh. Boya bakalım. Hadi nasıl istiyorsan öyle boya. Al boya kalemlerini. Boya kalemlerini al. Sarı yapalım. Biraz da sarıya boyayalım.
Kırmızı nerede?
Onun kapağı şurada bak koltuğun üstünde. Biraz da sarıya boyayalım. Şuralarını. Hadi boya bakalım.
Bir soruyorum.
Hadi nasıl istiyorsan öyle boya gel. Biraz daha boya. Tamam boyanın rengini değiştir istersen gel turuncuyu al. Bak turuncu da çok güzel görünüyor. Turuncuyu al. Hadi bakalım biraz da turuncuyla boya. Kapısını da boya birazcık. Bak kapısını hiç boyamadık. Kapısını da boya bakalım. Kapısını da boya. Başka renk boya al. Rengi değiştirelim azıcık. Mesela yeşili al oradan. Bak yeşil çok güzel bir boya var orada. Yeşil rengi de çok güzel.
Bak.
Aha, al yeşili.
Pembesini mi?
Olur o da olur. Hangisini istiyorsan onu al. Tamam.
Pembesini aldım.
Tamam pembesini al. Tamam hadi kapıyı boya bakalım. Kapı şöyle güzel olsun.
Pen. Pen. Pen.
Güzel oldu.
Bu pen. Bu pen. Bu pen.
Devam et.
Tamam, rengini yine değiştir istersen. Bak mor var. Mor sen seversin ya da kırmızı var orada bak. Kırmızıyla da olur. Biraz da kırmızıyla boyayalım bakalım. Ay çok renkli, çok güzel bir evi oldu Sarpiş'in oyun evi. Bunun içine gelecek, oyun oynayacak. Bütün arabalarımızı da koyarız değil mi Sarp bunun içine? Oyuncak ayımızı da koyarız. Orada saklambaç oynarız, oyun oynarız. Belki yemeğini bile orada yiyebilirsin istersen. Ondan sonra bakalım başka. Hangi renk var? Al. Bütün renkleri al bakalım. Bütün renkleri dene.
Kapı
Kahverengiyi de al. Tamam. Kahverengiyi de al. Şu camların kenarlarını da boya istersen. Yuvarlak yerler var ya. Evet, oraları da boya. Tamam. İçine gir şimdi azıcık oğlum. Gir içine bakalım. Tamam. Hadi gir içine azıcık. Bu kadar boyamak yeter. Güzelce boyadın. Girecek misin? Aç kapısını, gir bakalım azıcık. Hadi sen boyamak istiyorsun. Tamam, boya. Boyayalım. Ay çok güzel oldu Sarp. Sen çok güzel boyadın anneciğim.
Az kaldı.
Az kaldı. Evet, çok az kaldı. Hı hı, çok az kaldı. Mesela şunu al bakayım. Şunu al. Şuna boya. Şunu da boya. Hadi bakalım.
Bu da senin.
Evet, bu da benim olsun. Tamam, teşekkür ederim. Sen devam et boyamana.
Çıkar. Çıkarım. Ve
Evet ve evet ve
ben buramızın planı burası.
tamam, camların kenarlarını boya. Hı hı.
Şurası mı da?
Evet, orasını da boya anneciğim. Ay çok güzel boyadın Sarp. Güzel oldu. İşte Sarp'ın yeni oyun evi. Tamam. Al bunu da. Kullanmadığım bir tek bu renk kaldı. Bunu da al oğlum. Al bunu anneciğim.
Gidelim bak da.
Olsun. Yıkarız ellerini. Devam et. Devam et. Boyadık. Evet, çok güzel oldu. Tamam. Şimdi bütün renkleri boyadık.
Ay.
Gir içine bakalım azıcık. Kapıyı böyle aç. Diğer türlü kendine doğru çek kapıyı. Kapıyı kendine doğru çeker misin sen?
Ben ama zaman gibi.
Tamam, çek kendine. Bize doğru çek. Bize doğru çek kapıyı. Tamam, gir, gir, gir. Gir. Tamam, gir. Nasıl istiyorsan öyle gir hadi. Kapat kapını.
Kapattım yerde.
Kapat.
Ne
Oo, komşu. Orada mısın? Ne yapıyorsun orada?
Bunu çıkarmayı.
Aa, çocuk nereye girmiş? İşte Sarp'ın yeni oyun evi.
Buradan girebilirsin. Ben buradan çıkmak istiyorum.
Sen oradan çıkmak istiyorsun. Evet, artık çıkabilirsin.
Ben içeri gidiyorum.
Sen Tamam, hadi bakalım.
Ben oyuncakları
Gel.
Gel bak bak.
Bak buraları siyah yapıyoruz.
Bak baban nasıl boyuyor.
Bak böyle küçük küçük boyuyorum ben, senin gibi çizmiyorum bak. Bak dur bak. Burayı da boyayayım. Bir saniye.
İçini boyayalım oğlum. Tam ortasını boyayalım, güzel olsun, tamam mı?
Bak çizgilerin içini boyayacaksın babacığım. Aferin.
ben sana gireceğim.
Bak böyle.
Tamam.
Nereye gireceksin? Dur oradan giremezsin. Oradan giremezsin. Gel. İçine gireceksin mi? Heh.
Ve
Geç bakalım. Önce kafanı sok. Sonra buraya basmadan. Bak şuraya basmadan. Ay, üstünden atlayarak gir. Üstünden atla. At önce ayağını içeri. Önce ayağını içeri at.
Hı, aferin.
Eğil. Eğil şimdi. Heh. Çek bu ayağını. Tamam otur orada. Tamam sen içinden boya o zaman.
Hadi senin içinden boyamaya başla. Boyadın mı?
vereceğim az kaldı.
Evet. Boya bakalım.
Biz de burasını boyayalım annenle. Olur mu?
Zıplayın. Ya şuraya şuraya.
Boyadın mı Sarp? Ay, neresini boyamış?
Ay buradan gör. Buradan.
Beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Evet. Çok güzel değil mi?
Ben çıktım.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bakalım.
Hoşça kalın.
Tamam.